Ee, abi böyle bir işaret yapar ki böyle şey bir fotoğraf çekin genel olarak.
Bunlar temizlenmiş sular. Şu üsttekiler, şu en üstteki hava. Filtrelere hava üflüyor. Üç tane gördüğünüz şey var ya.
Fotoğraf alayım yapar. Dibine giderken şey yapıp bir de onun
Kazanım tankı, berk filtre, çamur yoğunlaştırma, kimya. Burada toplamda o parçacıklar oradan ayrışıyor. Su salaklardan yavaş yavaş sızıyor. Şu an mevcut tesisin hemen hemen yüzde yetmiş dörtlük kısmı tamamlanmış oldu. Ee, ishalatını da içine katarak konuşuyorum. Ee, yani nasip olursa Ağustos, Eylül aylarında testlerimize başlayacağız. Bir iki ay içerisinde testleri bitirdikten sonra tesis tamamen işletmeye hazır hale gelecek. Yani herhangi bir aksilik olmazsa, yani normal şartlar altında yıl sonu gibi Yüksekova yirmi dört saat suyuna kavuşmuş olacak.
Kaç yıllık bir Peki bu, bu nasıl bir e, anlat?
Mevcutta şu anda Yüksekova'nın su ihtiyacı bu yeni yapılan TOKİ'ler, yeni yerleşim yerleriyle birlikte e, yaklaşık otuz iki otuz üç bin metreküp günlük suya ihtiyacı var. Tesis tam kapasite çalıştığı zaman günlük yetmiş beş bin metreküp civarında su verebilecek. Bu da demek oluyor ki şu anda e, Yüksekova'nın ihtiyacı olan suyun e, iki katı üretim kapasitesine sahip. E, yaklaşık olarak nüfus artışını da göz önünde bulundurduğumuzda iki bin elli yılına kadar Yüksekova şu an için suyla ilgili bir problem yaşamayacak. Dilimli Barajı daha bitirilmiş olan e, Dilimli Barajı'ndan suyu alacağız. Arıtma tesisimize burada suyu arıttıktan sonra şehir şebekesine bağlayacağız. Tesis tam kapasite bitirilip teslim edildiği zaman yaklaşık olarak yetmiş beş seksen milyon civarında bir e, maliyet olacak.
Abi senin suyu gelmedi değil mi?
Şu anda yaklaşık şu an Dilimli Barajı'ndan arıtmaya, arıtmadan şehir merkezine vereceğimiz e, suyun hat boyu yedi bin beş yüz metre civarında. iki bin metresi e, aşağı yukarı tamamlandı buranın. Devam ediyor. Muhtemelen e, Temmuz sonu gibi yedi bin beş yüz metrenin tamamını bitirmiş olacağız.
Peki.